Konuşmaya geçmeden evvel yüksek heyetinizi maalesef Kovid on dokuz kaynaklı vaka ve vefat sayısında tedirgin edici bir artış gözlenmektedir. Mutasyonlu virüsün bulaşma hızı endişeleri gün be gün kamçılamaktadır. Elbette sağlık her şeyin başıdır. Bizlere düşen kontrollü ve tedbirli bir hayat planlamasıdır. Salgın döneminin insan ve toplum hayatına, siyaset ve sosyal ilişkiler ağına, ekonomi ve ticaret alanına yıkıcı ve çok yönlü tesirleri olmaktadır. Bu olumsuz tesirleri en aza indirmek, hazmedilebilir seviyelere çekmek maksadıyla devlet ve hükümetimiz yoğun çaba harcamaktadır. <coughs> Sürece destek vermek, arkasında durmak, vatan sevgisiyle mücehhez her insanımızın başlıca sorumluluğudur. Maskeyi kola değil ağza takmak, sosyal mesafeyi beklenen ölçülerde tutmak, hijyen ve temizlik şartlarına titizlikle uymak, virüsle savaşta en önemli kozumuzdur. Aşılama çalışmaları memnuniyet verici düzeylerdedir. Bu çerçevede disiplinli, sistemli ve şeffaf bir süreç ilerleme kaydetmektedir. Dünya genelinde hala Kovid on dokuzun tedavisinde kullanılan aşıya erişim zorluğu yaşayan ülkelerin varlığı biliniyorken, Türkiye'de yapılan aşı sayısı on yedi milyonu bulmuştur. Hatta yerli aşı üretimi konusunda ümit verici gelişmeler yaşanmaktadır. Bilinmelidir ki virüs bizim irademizden daha güçlü değildir. Brezilya'da günde üç bin kişinin öldüğü düşünüldüğünde Türkiye'mizin hastalığa karşı nasıl dirençli olduğu, nasıl mücadele ettiği nesnel gerçeklerle ortaya çıkacaktır. İnanıyorum ki güç birliği yaparak, inanç birliği yaparak, kurallara harfiyen uyarak musallat olan musibeti Allah'ın izniyle yeneceğiz. Sağlık Bakanlığımıza güveniyoruz.
Doktorlarımızdan hemşirelerimize, hasta bakıcılarımızdan diğer tüm sağlık çalışanlarımıza kadar virüsle birebir mücadele eden cesur yüreklere hem minnet duyuyor hem de fedakarlıklarını takdir ve tebrik ediyoruz. Bu günleri aşacağız. Virüse asla teslim olmayacağız. Türkiye haritası kırmızıya boyansa da umutsuzluğa kapılmayacağız. Özellikle Kovid on dokuzu kutuplaşma malzemesi yapıp karamsarlık ve kuşku aşılamak için sürekli faal halde bulunan zillet lobisine Türk milleti prim vermeyecek, bu siyaset kalpazanlarına aldırış etmeyecektir. Son bir yıl içinde insanüstü emek sarf eden sağlık çalışanlarımız neyi eksik bırakmış, neleri ihmal etmiş, hangi müdahalelerde gecikmişlerdir? Türkiye'yi kötü göstermek için fırsatçılık yapan, ahlaksızca ganimet avcılığına soyunan siyaset virüslerini sorarım sizlere. Kul affeder mi? Millet hoş görür mü? Allah bağışlar mı? Neredeyse Türkiye'nin hastalıktan kırılmasını, siyasi ve ekonomik kaosa düşmesini, demokrasi dışına sapmasını heyecanla bekleyen, mesela Cumhuriyet Halk Partisi'nin, mesela İP'in, mesela H D P'nin ülke ve insan sevgisinden bahsedecek, sütü ve lokması helal tek bir kişi var mıdır? <clears throat> Dertte yoklar, tasada yoklar, çilede yoklar, sıkıntıda yoklar. Ama sıra istismara geldi mi, sıra iftira yarışı o aldı mı, bunların teker teker gizlendikleri deliklerden çıktığını herkes görmekte ve bilmektedir. Biz öylesine adil ve müşfik bir vicdana sahibiz ki Kovid on dokuzu polemik konusu yapıp silah gibi kullananlara bile sağlık, sıhhat ve selamet dilemekten tereddüt etmedik, etmeyiz. Bundan sonra da etmeyeceğiz. Çünkü biz onlar gibi olup olmayacağız. Onlar gibi küçülmeyeceğiz. Türkiye'nin Kovid on dokuzla mücadelesine gölge düşürmeye kalkışanlar bize göre yüzsüzler lobisidir.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.